Ben Mehmet, 64 yaşındayım. Elimden geldiğince dini vazifelerimi yerine getiririm. Bundan bir yıl önce iki arkadaşımla muhabbet ederken laf döndü dolaştı ve ölmeden mezarda bir gece geçiren YouTuber'lara geldi. Yaptıkları şeyin saçmalık olduğunu ve onlara güldüğümü söyledim. Ardından da ölmeden hiç kimse beni mezara koyamaz dedim. Dedikten sonra bende bir tutukluk başladı. Arkadaşlarım bile sana ne oldu deyip duruyorlardı. Aynı günün gecesi bu lafımı düşünerek uyudum. Rüyamda şeytanın bana sinirli bir şekilde baktığını gördüm. Lanetlendiği gün insanları yolundan ayırmak ve onları günaha sürüklemek için and içmiş olan şeytanın benimle uğraşacağı belliydi. Sabah ezanıyla soluk soluğa uyandım. Abdestimi alıp namaza durdum. Diğer odalar soğuk olduğu için hanımım ve torunumun uyuduğu sobalı odada namazımı kılmaya başladım. Onlar uyanmasın diye lambayı açmamıştım. Sadece koridorun lambası açıktı. Loş ışıkta namazımı kılarken vesvese bir türlü peşimi bırakmıyordu. Sürekli arkamda birileri var sanıyordum. Namazım bittiğinde arkama baktım ve loş ışıkta sanki köşede biri durmuş bana bakıyordu. Korkuyla seccademin üstüne devrildim. Kalbim bu korkuya dayanamamıştı. Teklemeye başladı. Kolum uyuştu. Seccademin üzerinde kala kalmıştım. Bir süre sonra eşim yanıma geldi. Bana seslendi. Onu duyabiliyordum ama cevap veremiyordum. Ambulansı aradı. Sağlık görevlileri geldi. Torunumun dede dede deyişini duyabiliyordum. Cevap vermek istiyordum ama kaskatı kesilmiştim. Hiçbir uzvumu oynatamıyordum. En son sağlık görevlilerinden biri yanındakine hasta X dedi. X, bunu duymuştum. Babamın vefatında doktorun hemşireye söylediği sözdü. Ben öldüm mü şimdi yani? Diğeri henüz değil dedi. Beni sırt üstü yatırıp ellerimi kollarımı düzelttiler. Sonra kalp masajı yapmaya başladılar. Sabahın ilk ışıkları üzerime doğmuştu. Gözlerim açıktı ve her şeyi görebiliyordum. Bir yandan kalp masajı yapıp bir yandan da sedyeyle ambulansa taşıdılar beni. Ambulansta da elektroşok verdiler. Hastaneye vardığımızda beni bıraktılar. Sanırım bu kez öldüm dedim. Evet, ölmüştüm. Doktor kontrolünü yaptı ve morga indirin dedi. Kıyafetlerimle morga koydular beni. Ama ben ölmedim ki. Yaşıyordum hala. Morg görevlisi üfleye tüfleye attı beni dolaba. Bir süre sonra üşümeye başladım. Kanım mı çekiliyordu? Titremeye başladım.
Ağzımdan çıkan buharın beyazlığını görebiliyordum o karanlıkta. En sonunda elimi kaldırıp metal yerlere vurmaya başladım. Çıkarın beni diye bağırdım. Bir süre sonra morg görevlisi yüzü bembeyaz halde açtı kapağı. Elleri titriyordu. Nefes aldığımı görünce koşa koşa çıktı morgdan. Bir süre sonra doktorla birlikte geldi. Doktor nabzıma baktı ve kalbimi dinledi. Sonra dönüp görevliye bağırmaya başladı. Oğlum işim gücümün arasında koşturdun beni buraya. Hayal mi gördün? Adam ölmüş işte dedi. Görevli mahcup bir şekilde kapattı beni tekrar. Ama ben yaşıyordum. Bir süre sonra akrabalardan birkaç kişi gelip beni morgdan çıkardı. Cenaze arabasına bindirdi. Gasilhaneye götürdü. Yıkadılar beni, kefenlediler. Her şeyi gördüm, hissettim. Etrafımda eşim, kızım, torunum ağlıyordu. Mezara koyup toprak atmaya başladılar üstüme. Kalkıp ben ölmedim diye bağırmak, haykırmak istiyordum ama yapamıyordum. Hocanın okuduğu Kur'an'ı duyabiliyordum. Sonra sesler kesildi. Herkes gitti. Mezarda tek başıma kalmıştım. Birazdan sorgu melekleri gelecek zannediyordum. Demek ki ölmek böyle bir şey. Demek ki öldükten sonra gerçekten de her şeyi görebilecek, duyabilecektik. Kabir azabını azaltan ve kabirde bir nur gibi parlayıp karanlığı aydınlatan okuduğun Kur'an olacak derdi hep babam. İçimden Kur'an okumaya başladım. Gözyaşlarım akıyordu. Üşüyordum. Kızım, torunum, eşim hep gözümün önündeydi. Nasıl öldüm ben? Bu nasıl ölüm diyordum. Canım kızım, kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın beni dedim. Çok severdim onu. O da beni severdi. Tek yavrum, tek sırdaşım. Annesiyle bile paylaşamadığım sırlarım vardı onda. Beni mezara koyarken söyledikleri hala kulağımda. Rahat uyu babacığım, ahirette görüşeceğiz. O an vücudum kasıldı ve vücuduma bir can geldi. Kalkmak istedim, kafam tahtalara çarptı. Geri yerime düştüm. Yavaş yavaş öldüğüm kanısına varıyordum. Çünkü öldükten sonra bir mevtanın başına gelen her şeyi yaşamıştım. Bir tek şey eksik, sorgu melekleri. Sorgu melekleri gelmemişti. Mezar karanlıktı ama korkmuyordum. Bir süre sonra uykuya daldım. Hani ölü gibi uyumuşum deriz ya, gerçekten öyle uyumuşum. Tekrar gözlerimi açtığımda mezarım açılmıştı ve kızımın kucağındaydım.
Baba, ölmediğini biliyordum. Biliyordum diye gözyaşı döküyordu. Gerçekten de ölmemişim. Beni rüyasında görmüş kızım. Ben ölmedim, al beni buradan, çıkar diye ağlıyormuşum. 3 defa aynı rüyayı görünce sabahın ilk ışıklarıyla buraya gelmiş. Mezarlık görevlilerine yalvarmış. Onlar da açmışlar. Hepsi etrafımda şaşkın ve bir o kadar da korkmuş gözlerle bana bakıyorlardı. Kızım beni arabaya bindirip eve götürdü. Evden içeri kefenle girince hanım ufak çaplı bir baygınlık yaşadı. Ölmediğimi inandırmam biraz zor oldu. Bir geceyi ölmeden mezarda geçirmiştim. Nasıl oldu ben de anlamadım. Bir daha da büyük laf etmeyeceğime dair yemin ettim. Kılamadığım kaza namazlarımı kıldım. Ailemle daha çok vakit geçirdim. Daha çok Kur'an okudum. Allah'a şükürler olsun. Henüz ölmedim.